Benim birkaç kimliğim var. Ben e, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin Mühendislik Fakültesi dekanıyım. Ama aynı zamanda üniversitemizde bilişimden sorumlu rektör danışmanı olarak da çalışıyorum. Bununla beraber S T K görevlerim var. Türkiye Bilişim Derneği'nin yönetim kurulu üyesi olarak görev yapmaktayım. Dolayısıyla hem S T K açısından hem de akademik açısından bu sorunuzu cevaplamaya çalışayım. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bilişim dünyası çok pratik uygulamaların sahip olduğu bir dünya. Teorilerin pratiğe aktarılması süreci de çok zorlu bir süreç. Dolayısıyla ben üniversitelerdeki verilen eğitimleri mutlaka özel sektör kuruluşları tarafından desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Örneğin böyle markalı veyahut da multinational diyebileceğimiz global firmaların mutlaka üniversitelere kolaylıklar sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Örneğin bir network eğitimi verirken uluslararası bir network firmasının, bir veri tabanı, bir veri ambarı çözümünde bununla ilgili bir firmanın kendi ürünlerini üniversite öğrencilerine açması veyahut da dersin içeriğine müdahil olacağı süreçler bence akademik dünyaya çok büyük katkılar sağlayacaktır. Böylece öğrenciler de mezun olduklarında sektöre hazır elemanlar olarak hem de daha faydalı, daha hızlı adapte olabilen kişiler olarak yetiştirilebilecektir. Aynı zamanda üniversitelerle özel sektör arasında çok ciddi projeler gerçekleştirilebilir. Özellikle bazı projelerde özel sektörün kaynak bulmakta, insan kaynağı bulmakta zorluk çektiği hususlarda biz akademisyenler olarak çok büyük destek verebiliriz. Onların da ellerindeki ürünler, know-how tecrübesiyle birleştirilerek bence gerek kamuya gerek üniversiteye çok ciddi ve değerli çözümler yapılabileceğine inanıyorum. Çünkü kamudaki bazı alımları gerçekleştirmek veya üniversitedeki bazı alımları gerçekleştirmek önce onu biraz deneyip yaşayarak görmekten geçiyor. Fakat onu biraz yaşayıp içselleştirmeden almak çok zor. Dolayısıyla bence işbirlikleri yaparak bu süreçleri aşmak çok daha kolay olacaktır.